Deniz kudurmuş. Marmara Denizi'nde <clears throat> adam boyunu aşan dalgalar doluk alanını resmen göle çevirmiş. Orada o kanalizasyonla olmamış olsa bura herhalde, bakın şuraya doğru bak. Bak oraya doğru göster Samet. Bak görüyorsunuz nasıl dövüyor dalgalar. Evet, şu an bana doğru geldi. İlerisi daha fazla. Martılar resmen e, suyun içerisinde yüzüyor.
Birkaç gündür ülke genelinde etkisini sürdüren lodos ve sağanak yağış, Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde sahilin göle dönmesine neden oldu. Fırtına nedeniyle Süleymanpaşa kıyılarına vuran dalgaların boyu metrelerce havaya yükseldi ve sahil yağmur suyunun da birikmesiyle göle dönüştü. Lodos nedeniyle dün akşamdan itibaren sahili dolduran sular gece çekilirken yeniden başlayan yağmur ve fırtına bir kez daha sahilin suyla dolmasına neden oldu. Trakya Türk T V muhabirleri gün boyu kentin değişik yerlerinden yağmur, fırtına ve taşan rögarların görüntüsünü kaydetti. Bu arada lodos nedeniyle balıkçılar denize açılamazken sabah erken saatlerde işlerine giden vatandaşlarla okul yolundaki öğrenciler zor anlar yaşadı. Öte yandan yağmur nedeniyle barajlardaki su seviyesi gözle görülür bir şekilde yükseldi. Kuraklık yaşanacağı korkusuna kapılan üreticilerle şehirlere kullanma suyu sağlamakla yükümlü belediye yöneticilerinin yüzü güldü.